Bir anne çocuğuyla birlikte zamanın en büyük alimlerinden biri olan İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye gelir. Çocuk o kadar çok bal yiyordur ki, bu durum sağlığını olumsuz etkilemeye başlamıştır. Anne, Ebu Hanife'den çocuğunu bu kötü alışkanlıktan vazgeçirmesi için yardım ister. Ebu Hanife anneye ve çocuğa bakar, sonra şöyle der: "Şimdi gidin, kırk gün sonra tekrar gelin." Anne, Ebu Hanife'nin bu sözüne şaşırır ancak sözünü dinler ve kırk gün beklerler. kırk gün sonra tekrar kapısına gelirler. Ebu Hanife çocuğu yanına çağırır ve şefkatle şöyle der: "Oğlum, bal yemeyi bırakmalısın. Bu kadar çok bal yemek sağlığına zarar verir." Çocuk, Ebu Hanife'nin bu yumuşak sözleri üzerine hemen ikna olur ve bir daha eskisi gibi bal yememeye karar verir. Anne bu duruma çok şaşırır ve merakla sorar: "Ey imam, bu kadar basit bir söz için bizi neden kırk gün beklettiniz? Bunu ilk geldiğimiz günde söyleyebilirdiniz." Ebu Hanife, annenin bu sorusuna hikmet dolu bir cevap verir. "O gün geldiğinizde ben de bal yiyordum. Kendi yaptığım bir şeyi başkasına bırakmasını nasıl söyleyebilirdim ki? kırk gün boyunca bal yemedim ve ancak kendimden emin olduktan sonra bu sözü söyleyebildim." Hikayenin özü, bu hikaye, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yalnızca bir hukukçu değil, aynı zamanda nefsine hakim ve sözü ile davranışı bir olan bir ahlak abidesi olduğunu gösterir. Samimiyet, bir insana vereceğin öğüdün etkili olması için önce kendinin o öğüdü tutması gerekir.